Merhabalar, bugün markanız için yepyeni bir sesin, yepyeni bir soluğun kapılarını aralıyoruz. Podcast pazarlaması. Peki bu heyecan verici dünya tam olarak nedir ve markanızın hikayesini nasıl çok daha samimi bir şekilde anlatabilir? Hadi gelin birlikte keşfedelim. Bir anlığına düşünün. Gördüğünüz reklam panolarını, internetteki bannerları falan bir kenara bırakın. Gerçekten kulaklığınızı takıp bir markayla sohbet ettiğinizi, onun size bir şeyler anlattığını hayal ettiniz mi? Kulağa biraz tuhaf geliyor olabilir biliyorum. Ama aslında podcast pazarlamasının nihai hedefi tam olarak bu samimi bağı kurabilmek. Yani bir markayla dinleyicisi arasında gerçek bir diyalog başlatmak. Peki ama bunu nasıl başarıyor? İşte bu sunumda bu sorunun cevabını adım adım bulacağız. Podcast pazarlamasını tam anlamıyla kavramak için önce en temele inmemiz gerekiyor. Her şeyin başladığı yere, podcast kelimesinin kendisine. Bu kelime nereden geliyor ve onu internetteki sıradan bir ses dosyasından ayıran o özel şey ne? Kelimenin kökeni aslında oldukça ilginç. iki binlerin başında hayatımıza giren ve bir döneme damgasını vuran Apple'ın iPod cihazını hepimiz hatırlarız. İşte o cihazın ismindeki pod ile bildiğimiz geleneksel yayıncılık anlamına gelen broadcast kelimeleri birleşiyor ve ortaya podcast çıkıyor. Günümüzde çoğumuzun aklına podcast denince doğrudan Spotify geliyor değil mi? Ama aslında bu dünya bundan çok daha geniş. Apple Podcast, Google Podcast ve daha aklınıza gelebilecek bir sürü platform bu büyük sesli içerik evreninin önemli birer parçası. İşin akademik tanımına da bir bakalım, temelleri sağlam atalım. iki bin altıda Berry'nin yaptığı bu tanım aslında işin özünü çok net açıklıyor. Talep üzerine. Yani biz ne zaman istersek o zaman dinleyebildiğimiz bölümler halinde yayınlanan dijital ses dosyaları. Yani kontrol tamamen bizde, dinleyicide. Ama durun, podcast'i internete yüklenmiş herhangi bir ses kaydından ayıran çok kritik, adeta sihirli bir dokunuş daha var. Onu gerçek bir yayın formatı haline getiren teknik bir detay. İşte o sihirli dokunuşun adı feed. Nedir bu feed? Aslında çok basit. Abone olduğunuz bir programın yeni bölümlerinin otomatik olarak cihazınıza, uygulamanıza gelmesini sağlayan bir sistem. Tıpkı favori dizinizin yeni bölümünün yayınlandığında ana sayfanıza düşmesi gibi. İşte podcast ekosistemini ayakta tutan ve markalar için o sadık kitleyi oluşturma fırsatı sunan motor tam olarak bu teknoloji. Temelleri anladığımıza göre şimdi bu güçlü aracı pazarlama dünyasına nasıl entegre ettiğimize bakalım. Karşınızda pazarlamanın yeni ve samimi sesi, podcast pazarlaması.
En basit haliyle podcast pazarlaması, markaların ürünlerini, hizmetlerini ya da savundukları değerleri tanıtmak ve en önemlisi hedef kitlesiyle o sıcak bağı kurmak için bölümler halindeki sesli içerikleri kullandığı, hikaye anlatımını tam merkezine alan bir iletişim stratejisi.
Bunu şöyle hayal edebilirsiniz. Markanızın dijital hikaye anlatıcılığını büyük bir ağaç gibi düşünün. İşte podcast pazarlaması da o ağacın kendine has, çok özel ve güçlü bir dalı. İçerik pazarlamasının bir parçası ama kendine özgü kuralları var.
Peki, iyi güzel de markalar neden giderek daha fazla bu alana yöneliyor? Yani podcast pazarlamasını bu kadar etkili ve vazgeçilmez kılan o eşsiz avantajlar neler? Şimdi gelin işin neden kısmına odaklanalım.
İşte bu slide temel avantajları özetliyor. Podcast'ler her şeyden önce samimi bir marka sadakati inşa ediyor. Gün içinde sürekli maruz kaldığımız ve beynimizin artık otomatik olarak görmezden geldiği o görsel reklam körlüğünü aşıyor, çok özel niş kitlelere doğrudan ulaşma imkanı tanıyor, onlarla uzun soluklu bir bağ kuruyor ve rakiplerinize kıyasla daha az kalabalık, alternatif bir kanal sunarak size ciddi bir rekabet avantajı sağlıyor.
Bu noktada yapılmış araştırmalar da var. Mesela Perks ve Turner'ın iki bin on dokuzdaki çalışması dinleyicilerin podcast reklamlarını çok daha az rahatsız edici veya müdahaleci olarak gördüğünü söylüyor. Neden? Çünkü reklam içeriğin doğal akışına yediriliyor, sanki bir sohbetin arasında duyduğunuz samimi bir tavsiye gibi hissettiriyor. Ve belki de en önemli fayda marka sadakati. Bakın, McLaughlin ve Johnson'ın daha iki bin on yılında yaptığı bir çalışma bile podcastlerin marka sadakati oluşturma konusunda ne kadar büyük bir potansiyele sahip olduğunu vurgulamış. Çünkü dinleyici sevdiği bir yayıncı aracılığıyla sizin markanızda saatlerini geçiriyor ve aralarında gerçekten güçlü bir bağ oluşuyor. Neden sorusunu cevapladık. Şimdi sıra en kritik soruda. Nasıl? Fikirden yayına başarılı bir podcast pazarlama stratejisinin yol haritasını, yani temel planını gelin birlikte inceleyelim. Tüm süreci bu dört basit ama etkili adıma ayırabiliriz. bir. Analiz ve strateji. Yani kime ne söyleyeceğimizi belirlediğimiz planlama aşaması. iki. Format ve konsept. Yani programımız nasıl olacak? Sohbet mi, hikaye mi? Karar verdiğimiz yaratıcı kısım. üç. Prodüksiyon ve dağıtım. Yani kaydı alıp dinleyiciye ulaştırdığımız teknik işler. Ve son olarak dört. Tanıtım ve ölçümleme. Yani sesimizi duyurduğumuz ve sonuçları takip ettiğimiz döngü. Bu dört adım size sağlam bir çerçeve sunuyor.
İlk adım olan analiz ve strateji aslında başarının anahtarıdır. Kimi hedefliyorsunuz? Rakipleriniz ne yapıyor? Sizin ana mesajınız ne olacak ve bu podcast ile neyi başarmak istiyorsunuz? Bu soruların cevapları olmadan yola çıkmak, pusulasız denize açılmak gibi bir şey. Bu temeli sağlam attığınızda doğru formatı ve konsepti bulmanız da kolaylaşır.
Sağlam bir strateji ve doğru formatla prodüksiyonu da tamamladınız diyelim. Peki iş bitti mi? Hayır, aslında en önemli döngü şimdi başlıyor. Son adım, yani tanıtım ve ölçümleme, bu stratejinin yaşayan bir organizma olmasını sağlar. Podcast'inizi sadece üretip bir kenara bırakamazsınız. Onu doğru kanallarda tanıtmalı, dinlenme sayılarını, kullanıcı geri bildirimlerini ölçmeli ve bir sonraki içeriğinizi bu verilere göre daha iyi hale getirmelisiniz. Bu sürekli bir öğrenme ve iyileştirme döngüsüdür.
Tüm bu adımları, avantajları ve stratejileri gördükten sonra geriye tek bir soru kalıyor. Markanızın sesini bulmaya, o samimi sohbeti başlatmaya ve kendi hikayenizi anlatmaya hazır mısınız? Eğer cevabınız evetse, podcast dünyası sizi bekliyor.